P U B G oynuyoruz. Ah, keşke Hasan yanımda olsaydı. Arkadaşlar şu an S K Mamika benim kuzenim arkadaşlar. Yani Hasan Hasan şu an başka şehirde, yani yanımda değil. Keşke yanımda olsaydı, daha iyi oynardık.
Arkadaşlar şaka yaptık.
Hasan da yanımda bu sefer.
Ve Hasan Baba Pro.
Yani ben Hasanların oraya gittim. Hasan yanımda değil, ben Hasanların yanına gittim. Ay git.
Kadir. Sen git. Oho sen başlayışlar maç başladı.
Hasan git.
<laughs>
Yok.
Allah.
Arkadaşlar yanımıza bir tane piç geldi. Hasan ne geliyor lan?
Şey yapmıyorum ki.
Ne oluyor? Kabul et, kabul et, kabul et. Kabul et, kabul et, kabul et. Kabul et Kadir, kabul et. Kabul et. Kabul et çabuk. Sen kaç numarasın?
Lan çabuk kabul et, kabul et, kabul et. Lan kabul et amına kodum.
Evet arkadaşlar. Hasan bana küfür ediyor.
Arkadaşlar ben bunu oyun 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 oynamam.
Sus geri zekalı.
Niye küfür ediyorum?
Ananı kapıyı kapatsana.
Bir şey kaçıyor çocuklar.
<laughs> Sen nereye atladın? Şu an kayıt. Lan babam ne dedi? Sü.
Sü.
Evet arkadaşlar Hasan an
Arkadaşlar bir yeni Brawl Stars'ta ücretsiz şeylerden ne çıkardınız yorumlara yazın. Ben bir sürü şey çıkardım bu arada. Poco'nun en iyi elbisesini çıkardım. Kit çıkardım. Sonra Chester çıktı.
arkadaşlar yalan atıyor. <laughs> Ya şaka şaka. Çıkardı oğlum çocuk kit çıkardı. Poco'nun en iyi kostümünü çıkardı. Chester çıkardı.
Oo ablam Surge çıkardı.
Oha!
Hadi bende niye böyle gözüküyor?
Kefo Paşa emzerim.
Bende niye böyle gözüküyor?
<laughs> Hasan senin ben.
<laughs> He. Takiplerin yanına söyleyeceğim. Hayırdır lan?
<laughs> Evet diyeceğim.
Hayırdır lan?
Hasan senin ben kafanı sikeyim. Ben arkadaşlar siz
Arkadaşlar bugün
bizler insan değiliz. Bizler atız.
Şakaydı. Bizler at değiliz.
Arkadaşlar Sasuke'yi seviyorsanız
Evet arkadaşlar, Sasuke'yi dur arkadaşlar, Sasuke'yi yatakta çıkmak istiyorsanız like atın, abone olun, yorum atın, bildirimleri açın.
takip edin. Yorumlara Sasuke çürük ve bot yazın.
Ne? Sen Sasuke'ye bot mu diyorsun? Sasuke'ye bot diyeni ben yaşatmam oğlum.
Çünkü sen botsun.
Siktir git.
Doğru, ikimiz botuz.
Oğlum kim diyor lan Sasuke'ye bot? Onun anasını s***.
Sen diyordun ya şimdi.
Lan arkadaşlar yanlışlıkla odaya kız arkadaşım girdi. Yani sevgilim. Sevgilim konuş bakayım.
Video mu çekiyorsun ya? Ya video çekmesene. Ya çekme beni.
Niye çekmeyeyim aşkım? Aşkım seni çekmiyorum ki.
Ya çekme, utanıyorum.
Evet arkadaşlar, size küçük bir şaka daha yaptık.
Ve Hasan.
O kız utandı.
Kadir'in sevgisi var da bilmiyorum. Adı ne?
Var mı?
Var da adını bilmiyorum.
Var mı? Sen otistik misin? Benim sevgilim yok.
Takipçilerim var ya.
Hem sevgilin diyor hem takipçin diyor oğlum.
Takipçilerini sevmiyor musun salak?
Mas sevgilin diyor amına. Evet arkadaşlar, Hasan diyor ki ben
Oo lan! Avuk çıktı. Ben win aldım abi.
ne?
Avuk çıktı, ben win aldım abi.
Dur lan Hasan, ben win'i aldım diyor. Hasan win'i alamazsan en acı göt sensin. Tamam mı lan?
Tamam lan. Ama sen de alamazsın.
Arkadaşlar arkadaşlar yo ben ben öyle bir şey demedim. Arkadaşlar Hasan bana siz duymayın diye sessizden piş dedi, haberiniz olsun.
Birinci kelime şöyle yazayım. Bu kıyafet Kadir'de de yok, bende de yok.
Ama benim var.
He, zaten sende her şey var orada.
Arkadaşlar Hasan'a şak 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 yapmak istiyorsanız abone olun, like atın, beğenin. Ne varsa yapın.
Lan gerçek adam var.
Arkadaşlar internet çekmiyor diye. Ne oluyor?
Lan öldüm. Çabuk gel Kadir. Allah'ım sen bak.
Adı ne?
Ana şimdi bir şey diyemem.
Görmedim ki.
Lan yakınız ya ikimiz de.
Görseydim öldürürdüm. Şakaydı. Nerede lan o? Gelsin lan o.
Ben kaç numarayım? Üç numara.
Adam uçuyor lan. Kaykay da yok.
Ben evet, onu diyorum işte. Adam nereden nereye gidiyor oğlum? İki dakika sen çıkaç tane V S atayım mı? He?
Lan.
Olur mu? Bak.
Oğlum sen nereye gittin? Geri zekalı mısın?
Olur mu?
Bomba.
Tamam mı?
Adama bomba atacağım.
Abi suri bom bom. Arkadaşlar, YouTuber olan, ay YouTuber olmayan
Evet arkadaşlar.
ya yoruma yazsın.
Ay.
Hasan adamdır, gerisi yalandır kardeş. Onu yazmayın da şey yazın. Hasan adamdır.
Arkadaşlar işaret fişeği. Adamlar iki saniyede iş, şey yapmış lan.
Ben iki dakika V S'ye girip çıkıyorum ha.
Hasan keşke sen yanımda olsaydın ya. Adamı şey yapardık, yumruklardık.
Oğlum adam uçuyordu resmen yanımda bu arada.
Harbi.
Ben arenaya gireyim iki dakika. Ya da iki dakika bir vs bire gireyim ben. Ya da M dört A V M'ye gireyim iki dakika ya. M dört A V M neredesiniz? O M dört A V M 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 vay vay Eminem o Eminem. Arkadaşlar Sasuke ve Buank'ı ve Karl'ı seven yazsın.
Naruto'yla.
Maho abiye selamlar.
Ben Naruto. Maho kim lan?
Yeni arkadaşım. on üç yaşında. Bak Maho Osbaçk. Karl'ın şeyi. Kara küş. Ben V S'ye girip çıkıyorum, tamam mı?
Tam. Ben de çantamda yer, açıl yer açılsın. Şunları yiyorum direkt.
Yiyor mu?
Yiyorum içiyorum. Valla hamburger ya bu. Lan dur.
Ben ona tam inanmıyorum abi. Keke benziyor.
Hamburger. Yani ben de inanmıyorum da.
Ama hamburgere benzemiyor yani.
Benzemiyor. Direkt içli köfteye benziyor lan.
Arkadaşlar bug varsa bu mod, ay bu mod ne zaman gidecek? Yorumlara yazın. Biz bir işaret bir şey bulmuş galiba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ama oyuncak.
Bilmiyorum. Oyuncak değil lan.
Yani oyuncak değil mi?
Oğlum bu V S'ye niye girmiyor? Lan kan yanımda adam var.
Hasan bu ne işe yarıyor?
Onu şu an lazım değil. Onu robotlar robotlar için çağırıyoruz. Robotlar neydi lan, unuttum.
Optimus Prime falan Megat Megatron gelince onu şey yapınca onların yanına mı ışınlanacağız?
Şu.
Lan canım bir. Ben V S'ye girdim ya.
O zaman can bas. O zaman can bas.
Lan yenildim.
Ayşe orada mı?
He?
Ne?
Ayşe
Evet.
Tövbe estağfurullah. Sen bir hortlaksın.
Ben de diyorum ki ablam ne ara odaya girdi diyorum.
Lan! Oğlum adam hile bu arada.
Evet Hasan, senin oynadığın bütün herkes hile değil mi?
Lan kendime bomba attım.
Aynen Ayşe.
Neyse.
Lan duvar arkası atıyor bu.
Ayağını çek.
Patlar şişe şişe m tega tega.
Ayağını çek. Ayağını çek ayağını.
Ya bir sessiz olun aşkolar. Şurada video çekiyoruz değil mi?
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Tamam ben motosiklet süreceğim.
Ne yapayım?
Ne yap biliyor musun?
Hasan çok açık olmadım.
Kendine beyin tak.
<laughs>
Bulabilirsen tabii.
Sizde beyin var mı da ben takayım.
Ay.
Sizde beyin olsa ben öyle olur da.
Onlar ne lan?
Sizde beyin olmadığı için.
Onlar kim?
Lan adama adamda buz yer var. A V M atmaya çalışan ben.
Ben
O an ben.
Optimus Prime'e bir de şey almışlar.
Ne zaman ya?
Adını unuttum. Megatron'u.
Uy, son anda H S yedi adam, gördün mü lan?
Hı.
Önlük demiştim ya.
Oğlum ben kendim.
Adamın buz yarısı var.
Belki de. Yaşların mafyası.
Adam A V M atacağım bak.
Ee, gençlerin mafyası.
Kadir bak.
Gençlerin mafyası. Orta. Onlar, onlar kardeş mafya.
Lan yedi ama ya.
Hı? Kardeş mafya. Kardeş mafya.
Olmadı be tüh.
Bak böyle çıktı sen.
Hasan çağırayım mı işaret fişi? Şey yapayım mı?
Bana sen.
Ne?
Yoksa işaret...
Bir de şey bir tane.
Bir dakika lan, bunun mermisi normal gerçek işaret fişinde de şey oluyor mu?
Sen bu kız bak şeye bak sen Mustafa'na bak. Gözüne bak.
Ateşli kanka işaret fişeğini.
Bu muydu? Bir de buydu.
Ateşte. Gerçek işaret bir şey değil oğlum bu.
Biliyorum.
Efekti çektiğim için efekt bana geldi.
Oğlum adam tek bıraktı lan canımı.
Bir daha gelecek, bir daha gelecek.
Ay bir bıraktı.
Aha iki kat, iki tane geldi.
Lan nasıl ya? Tamam kanka sıkıntı yok.
Şu çocuğu çok güzel çıktı, çok güzel çıktı ama cidden.
Oy H S'ydi son anda.
Lan ben ne sıktım ama ya.
Gelin çok iyi çıktı. Gelin. Gelin güzel çıkmış.
Ah, altı X.
Uy, kar doksan sekiz değil lan. Yok.
Alayım mı K doksan sekizi?
Yok, kar doksan sekiz değil galiba.
Bence K doksan sekiz.
Lan bir baksana, değil mi? O mu?
Bir dakika dur. Bırak.
İnternetin çekmiyor.
Ne?
Yo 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 yo.
What the fuck? Ben ikimizin elini zannettim. Bakıyorum böyle. Sonra dedim lan yüzük lan erkek lan tırnak.
Kar doksan sekiz alacağım. Kar doksan sekiz.
Kar doksan sekiz mi?
Evet.
Ben kar doksan sekiz demedim. Ben kar doksan sekiz demedim oğlum.
Tamam ben de Kar doksan sekiz dedim oğlum.
Zım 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 ya.
dört alsana, dört. dört numara.
Mal altı X takacağım.
Oğlum bir iki numara. Yo bayılıyor bir ölüyor. Yo ben bayılıyorum. Şu an ben kazanıyorum.
Sen gözümün nuru, adanmış
Götümün nuru. Şaka yaptım.
Götümün yalan.
hayatların umudu, şanı Galatasaray.
Osuruk Galatasaray.
Hepimiz
Adamsın kanka. Lan yaşlı dede oynuyor, gördün mü?
T S F.
Hı hı, neyi?
P U B G.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz beni.
Lan şarjım bitti.
Yaşlı dede oynuyor bak. Bak bayıltacağım ya şimdi adam bak.
Oha.
Ay adamda sekiz x var.
Kadir adam bayıltacağım bak. Bak adam bayıltınca izle bak.
Allah'ım keşke F T yazsa yazabilsek şuraya.
Kadir.
otuz dokuz lira. Keşke F T yazabilsek. Yazdım.
Ananı sikeyim
Allah.
F'ye yaz.
şimdi sıçtım.
F T beş yedi. Şarj aleti ver bana. Aa.
Adam hile. M dört şey M dört V S'sine girdim. Adamda D B S var lan.
Aa varmış var. Tamam tamam. Tamam.
Kadir adamda D B S var.
Kapa. Hadi.
Nasıl oluyor lan?
Ne bileyim ben.
Şu şu çok
Adam M dört V S'sine giriyor.
bir dakika.
Ama adamda şey varmış, D B S. Değil mi D B S'te?
Yavruma bak be.
Ya senin şom ağzını yumruk.
Kim?
Kardeşime şomaz deme.
Adam yumruk yedi.
Bana mı dedin?
Yo.
Kime dedin o şomaz diye?
Adama değerim.
Şey bu
Değil mi? Ama demeyeceğim.
Ablam ne yaptı da ablama şomazı diyorsun?
rap yapıyormuşum gibi.
Lan tam vuracağım zaman da vurmuyorum.
Hasan.
Ne? Aa.
Yok. Daha yeni başladım. Sesim, sesimiz gitmiyor.
Ha, adam adam var adam.
Sadece telefonun sesi kaydoluyor.
Adam var arkadaşlar.
Bizim sesimiz gitmiyor.
Sence gidip adamı öldüreyim mi?
Bakın. Bu oyun telefonu sallamalı.
Arkadaşlar Fatma ablamın kanalına da abone olun.
Şey sallamalı.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kaza yapıyordum sizin yüzünüzden.
Allah'ını seven bir ses olabilir mi lütfen?
Like atsanız böyle ağzıyla konuşur.
Hassiktir.
Oğlum lütfen.
Anladınız mı?
Like atın yoksa Fatma ablamdan kurtulamazsınız.
Aa, dövüş yapıyorlar lan. Optimus Prime Megatron dövüş yapıyor.
Ya abone olup like atarsınız ya da Fatma ablamın dediğini dersiniz.
Almışlar ama.
Kaza yaptım.
Ben yine de bakayım.
Bittik süre. Süre bitti süre.
Bir şey yok net.
Kaybettik.
Neyse. Hasan Megatron Optimus Prime dövüş yapıyor.
Ay demo ama demola.
iki bir arkadaşlar.
Lan adam ikimize de A V M attı lan.
Biliyorum Beşiktaş Eyüp bir bitti.
Kim?
Ay adamlarda A V M.
Ne oldu lan buz diyarlı bot.
Adamda A V M var, haberiniz olsun.
Bende de var.
Aa.
Amına kodumun yarra.
Kim? Bak küfür etme.
Telefon.
Küfür etme ama şu an videodayım. Derken çok şak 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 gibi şeyler söylüyorum ben videoda.
Fatma abla. Ben de onu diyecektim.
What the f-
Aa, bir iki geberdi gitti.
Seni göğüslen kaderimin cerresini karakut.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Abi yani yani yani. Adamda buz diyar var.
Sen
Bana A V M atmaya çalışan adam.
sen gözümün nuru adanmış hayatlarım umudu nazlı.
Sen bana A V M atmıştın. Ay takım arkadaşı. Lan yanlış adama A V M attım. Ay atacağım.
Ayşe.
Biri var mı arkadaşlar, hemen bakayım.
Ayşe. Şimdi bak hangisi?
Hasan, sana bir sorum olacak. Eğer hile yapmazsak ve ama şey olursa.
Bak.
Bombayı tuturdum bak.
Ha, Hasan.
Şu şu son iki haricinde şu şarkılardan birini seç.
Hasan.
Söyleyeceğim ben.
Hasan.
Ben söyleyeceğim.
Hasan Optimus Prime bir de Megatron savaş yaptı. Megatron kaybetti.
Şey seni
Ha.
Şimdi şey, ben Megatron'u iyileştirip alabilir miyim?
sen mi?
Alabiliyor muyum? Megatron kaybetti.
Nasıl?
Alabiliyor muyum Megatron'u?
Mavi kız kara çocuk gözleri var.
Bilmiyorum. Yok alamam. Megatron kaybetmedi. Optimus Prime kaybetti.
Şey.
Ne, Optimus Prime kazandı az önce.
Mavi kız şeydi? On şey miydi?
O Megatron. Onu ters söylüyor.
Mal bak, Optimus Prime bu.
O Megatron. Ben öyle san ben öyle sanıyordum ama
Mal mısın sen?
Benziyor evet ya olabilir.
YouTuber'lar öyle diyor.
Soruyor mu?
Gerizekalı, o gri olan Megatron.
Veri var mı? Yok mu?
Biliyorum biliyorum.
Ama kendine
E
Ben öyle
kadar
tamam, niye öyle diyorsun?
sanıyordum. Ben öyle diyordum ama YouTuber'lar başka türlü diyor.
sen kalkınca
YouTuber'lara mı inanacağım, bana mı inanacağım?
Dur. Şey olabilir. Ankara'da kız kardeşini taciz eden on dört on yedi yaşındaki karşı çıkan yirmi iki yaşındaki Hakan Çakır dükkanında basılarak defalarca basılarak hayatını kaybetti.
O an ben. What the fuck? Ben bir zıpladım, oyun bitti lan. Beğenmedim.
Ekle.
No no.
Ekle.
Senin bu maç ne zaman bitecek lan? Win aldın neredeyse.
Instagram mı?
Ama rüyanda aldın.
Kim paylaşmış onu?
O win'i.
Aa sen ne demiştin?
Ya bu telefon
Ana.
Win alamazsan malım falan demiştin.
niye sürekli kapanıyor ya?
Yo mal demedim lan.
Yani bir şey bir şeyim demiştin.
Tamam arkadaşlar. Bu tur Kadir win alırsa abone olup like atacak herkes.
Hep de bu alışıyor.
Bu videoyu kimse geçmeyecek. Anladınız mı arkadaşlar? Ve Sasuke ve Buank'ı abonesi olarak ben ve Kadir.
Lan.
Sasuke abi bu videoyu izliyorsan
Bir şey soracağım size. Kadir. Kadir.
İstiyorsan çok teşekkürler.
Kadir.
Ne?
Karşı takımda e, yani teke tekte P U B G'de karşıda şey varsa karşı takımda.
evet. Ne?
Optimus Prime Megatron.
Hayır.
Oo, Arap Arap geldi lan.
Arzu Duygu Atatürk.
Kadir.
Sen yine tekrardan maça mı girdin?
Orospu.
Ne? Lan adam konuşuyor.
Ha? Ya.
Arabistan bir tane konuşuyor adam.
Lan tava atıyor bana.
Kadın var mı?
Atma adam ata.
Kadın var mı? iki bin.
Gel lan bot.
Nerede lan o bot?
Hangisi?
Kar doksan sekizde kafadan vuracağım dur.
Bot yedi güzel. Oo ne oluyor abi? Kaybediyorum bakıyorum da.
Kim?
Buna diyorum.
Hı.
Dünyanın en güzel kızı, hem kalpsiz hem kalp hırsızı.
Gel lan. Sen bana tava atmaya çalışıyorsun.
Görmezsem o güzel yüzünü öleceğim.
Uy yumruk attım bak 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 bak. İntikam çok yemektir. Adam tavayı yumruğu yiyince oyundan çıktı baksana.
Korktu senden. Senin gücünü gördü velet.
Arkadaşlar benle lan yumruk attım diye adam oyundan çıktı. <laughs> Lan ben ne yapacağım şimdi? Ya ne güzel maça girmiştim arkadaş ya.
Belki başka bir şey olmuştur.
Oğlum bak bir kalan o da benim zaten. Ölmüyorum.
Ha şimdi öldün.
Ha. Ha ölüyormuş. Ben çıkıyorum ya. Arkadaş bir kere yeniyorum diye ağlamayıp çıkın abi ya. Ağlayıp çıkın. Botsanız girmeyin abi oyuna.
Ya of.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bot değilseniz yoruma ben kralım yazın. Kaç tane yorum yaptım ben de arkadaş.
Ee.
Ne?
Hayır ya.
Ne diyor?
Ya hayır ya, taksi geliyor. Eve gidiyoruz.
Ya. Kadir maalesef yok. Yarın sen gidiyorsun kardeş. Hatırlıyor musun kardeş, yarın gidiyorsun.
Hasan kes.
Sen V S'ye girme.
Dur önüme. Valla direkt basıyorum ben.
Hadi lan. Bence oyundan çık abi. Bak gaza ver sonra kaybet.
Niye? Yok yok. Ben gideceğim alana gideceğim kim varsa. Optimus direkt.
Alana değil. Araba giderken
Ya gideceğim Optimus Prime'le savaş yapacağım ya.
senin telefon çok dönüyor lan. Ay hadi.
Korktum oğlum Optimus. Ne korkması bana geliyor. Hani. Bas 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 amına koyayım bas. Optimus sikecek beni. Optimus abi ben seri. Ah.
Oğlum beş lira boş yere oyundan çıktı.
Oha.
Ne?
Adamlar üç kişi şey yapmış. Araba gelmiş.
Bana niye veriyorsun?
Abi ben ya bize lan sana niye veriyor? Çıksana kanka.
Kadir niye çıkını gösteriyor?
Aga yardım et yardım.
Tamam.
Şunu çevirsene.
Videoyu arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ee, abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.